Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'a devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ücretsiz ödülümüz de varmış arkadaşlar. Sprout'tu. Evet, bir tane bundan alabiliyormuş. yetmiş üç taşım var arkadaşlar. Çok az bir miktar daha olsaydı şunu alabiliyordum arkadaşlar. Bunu Serena Poco'yu. Ee, altı tane mi ne lazım onu almam için arkadaşlar? Ben bir çıkayım. Ve e, görevlerimize yeni görevler gelmiş. on iki düşman et. O modda oyna diyor. Hmm. yüz tane elmas verecekmiş. üç yüz üç eder. Arkadaşlar bugün yirmi üç kademeye kadar gelebiliriz inşallah. O zaman biz hiç vakit kaybetmeden, ama durun bir dakika. Savaşçıların görevlerini hem bir yandan yapmış oluruz. Bu onun görevi neymiş? üç maç kazan. Tamam o zaman arkadaşlar. Bo'yu seçiyoruz. Ve çift hesaplaşma giriyoruz. Ve bir el atıyoruz. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Biraz çok fazla bunun şeyi var şu an arkadaşlar. Durun, ayarlara girdim yanlışlıkla. Durun bir dakika. Çok fazla arkadaşlar. Evet, başladık. Yanımda bir Dynamike var. Onu öldür. O var bir de. Yanımda bir Dynamike var arkadaşlar. on iki tane düşman yok etmemiz lazımmış. Çift hesaplaşma modunda. üç tane de maç kazanıyor. Gene internet çekmiyor arkadaşlar. Brawl Stars'ın en büyük sorunu biliyorsunuz, İnternet çekmemiz. Evet, bakın şurada bir kapışmalar var. Kapışmalar dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane Rico var. Rico'yu ama hiç çok vuramadım. Arkadaşlar arkamızdan bir Rico geliyor. Gördüm. Evet. Bizim arkadaş şu an şey almış. Evet, ben şunu aldım. Şu alttakine vuruyoruz. Hayır, burada bir Rico var. Rico, Rico, Rico. Rico bizi kesebilir mi arkadaşlar? Yok arkadaşlar, yanında bir atıcı daha var. Arkadaşlar çekmiyor, görüyorsunuz. İnternet çekmiyor. Arkadaşlar bizim Dynamike iyi aldı. İyi topladı ortalıktan. Çekmiyor ya arkadaşlar. Çekmiyor, görüyorsunuz ya. Çekmiyor ya. Bu nasıl bir saçmalıktır?
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın burada bir biri var. Aa bakın arkadaşlar oradan geliyorlar. Yani saldırmayın. Saldırmayın abi. Evet, güzel bir tane attım oraya. Şey attım. Hayır arkadaşlar ya, öldük. Sıkıştırdılar. İkisi de bizi araya sıkıştırdı. on beşinci rütbe olduk. Evet, iki tane adam almışız. Kesmişiz. Tekrar oynayalım. üç maç kazanmamız lazımmış şeyle. Evet, geldi. Altın Rico var yani. Altın şey var. Barley. Bakın görüyorsunuz internet şu an çekiyor. Çok şükürler. Şükür olsun. Şükürler olsun. Ben bunu pek beğenmiyorum bu haritayı arkadaşlar. Çünkü ortalıkta çok fazla şey olmuyor. Evet evet evet. Bir tara arkadaşlar. Evet. Evet. Takım arkadaşımı almışlar arkadaşlar. Kaçmam lazım. Beni alacaklara benziyorlar. Hayır, size izin vermem. Birbirinizi kesmeyin. Oraya bir tane ondan atayım. Ki kimse ona yaklaşmasın. Evet arkadaşlar, dört tane aldık, görüyorsunuz. Bir de Barley yanında belirince herkes bize yapıştı. Sen al onu abi. Sen al. Hayır, yaklaştırmam Barley'i sanın yanına. Barley'e yaklaşmayacaktın. Bunu sen yaptın yani. Evet evet arkadaşlar. Adamı aldık. Adamları aldık arkadaşlar. Uf, benim benim arkadaşımı da almışlar. Görüyorsunuz bir cin bana yaklaşıyor. Cine saldırıyor. Ya bir tane vursam yeterdi ona. İyi var yani elimde şu an. Çok iyi doldurdum gücü. Evet, attım ve bir tane daha oraya. Gel buraya. Gel buraya Cini. Cini var arkadaşlar. Cini hala saldırıyor bize. Cin, Cini aldı benim arkadaşımı. Verme, ölmem, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, tamam mı? Ölmeyeceğim. Sana ölmem. Bak hem şeyim var arkadaşlar. Büyütmem. Koskocaman oldum ben. Arkadaşlar öldük ya. Adamın geri serdiği tuzaklar bizi kesti ya. Evet. Çift hesaplaşmada üç kişi daha kesmişim. Güzel oluyor. Güzel oynuyoruz. İki maç daha kazanmam lazım boyla. Ve e, biraz da şey yapmam lazım. Arkadaşlar, arkadaşlar bayramın bugün birinci günü diyebiliyoruz.
Evet, yanımda bir tane Darli var. Darli, Darli'nin bakın bir tane Jesse, Jesse aldı, Jesse aldı onu. Jesse'ye vermemeliydik. Jesse, Jesse'yi aldık arkadaşlar. Bakın altta bir tane Mortis geçiyor. Fötr şapkalı Mortis. Ben şunu almak istiyorum arkadaşlar. Ama ben yüzde yüz benim şeyim gidecek. Benim arkadaş saldırdı oraya. Dur dur ben alırım onu. Sen bekle. Evet arkadaşlar. Evet aldık. Aldık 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 aldık. bin dokuz yüz yirmi canla çıktık. Kurtulduk yani, iyi canımız iyi oldu. Evet evet evet. beş bin dokuz yüz yirmi. Oo, burada bir tane şey var. Hayır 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 hayır, aldırtmam onu size. Hayır ya. Adamlar iyiymiş, güçlüymüş ya. Oradaki şey. Şey çok iyiymiş arkadaşlar. Bir de ölünce bütün yükünüzü kaybediyorsunuz. O çok kötü. Ben şeyin doğduğunu zannettim. O yüzden adama gittim, daldım. Evet arkadaşlar, keseciye benziyorlar bize. Evet arkadaşlar, aa bakın. Hmm. Piper yani özel şey alarak gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geldim arkadaşımın yerine. Evet, evet arkadaşlar. Evet. Birini aldım. Birini aldım. Hesaplaşmadayız. Hesaplaşmaya kaldık. Arkadaşlar bana saldırıyorlar, görüyorsunuz. Hepsi bende. Hepsi bana saldırıyor. dokuz tane yüküm olmuş arkadaşlar. Sana vermem onu. Sana vermem onu. Onu bekleme ben, ben de almamı. Hayır arkadaşlar, arkadan geldi. Beni öldürdü ya. Bu nasıl bir saçmalıktır arkadaşlar. iki, bir, geldim arkadaşlar. Ve karşınızdayım. Geldim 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 geldim. Arkadaşlar ya, adamlar açık açık küçük alanda hepimizi öldürdüler ya. Allah şükür ikinci sıradayız. Evet. İki kişi daha kesmişim bu oyunda. Evet arkadaşlar, bir maç daha atalım. Mobo ile üç maç kazan diyor. Bunu da kazanırsak birinci oluyor. Ay, bunu kazanırsak şeyimizi alıyoruz. Evet, girdik. Banana Power diye bir tane adammış. Arkadaşlar bakın şurada Poco var. Poco bizi pis serenat ile öldürmeye çalışıyor. Öldürebilir mi? Öldüremez bence. Arkadaşlar görüyorsunuz yani.
Bakın arkadaşlar. Orada bir e, şu arkadan geliyor bize dandalıyor. Evet bakın ultiyi doldurduk arkadaşlar. Poco el alemi alıyor maşallah. Poco da iyiymiş ha. Arkadaşlar. Herkesi aldı maşallah. Yani nedense ben alamıyorum bunları. Ben alacağım onu, sen git. Yani kalkmış benimkine de göz dikmiş yani benim arkadaşlar. Takım arkadaşımı aldılar. Nasıl aldılar artık görmedim. Arkadaşlar benim adamlar adamlar bize saldırıyor. İyi aldım adamları arkadaşlar, gördünüz. Çok güzel bir
Bir suikast yaptım ve adamları yendim.
Evet.
üç kişiyi kesmişiz. Bir el daha atalım o zaman ki onu da alalım. Evet. İki kişiyi daha kesersek iki yüz verecek bize. Evet, iki yüz verecek diye biz giriyoruz. Evet arkadaşlar.
Maçtayız. Sağ diye biri. Nico'ymuş. Nico ile girdi. O B var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz B'yi herhalde. B'ye saldırıyorum arkadaşlar. Saldıramıyorum. Benim adam gene kafayı tırlattı. B bizi benim adama mı dallanacak? Bakın arkadaşlar ucuda beklemiş. Oo, bir Rico. Hatta büyümüş. Arkadaşıma da daldılar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu an arkadaşımın gelmesine son saniyem. Evet geldi arkadaşlar. Saye diye biri. Onu ben keseydim abi ya. Sen niye dadandın? Hesaplaşmaya mı kalmışız arkadaşlar? Üf, iki kişiyi kesme hakkım doğdu. Evet, kim aldı onu? Kim aldı onu? Arkadaşlar bir geliyor ya. Bir bana saldırıyor. Evet arkadaşlar, B'yi almak üzereyim. Kaçıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nereye gittim B? Üü. Evet arkadaşlar. Oh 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 oh. B'yi gördünüz. Bakın onu alacak. Biliyorum hepsini ben. Hoppala.
Evet, onu ben aldım. Onu ben aldım. Hayır, beni aldırtmam. Yes. Onu da ben aldım. İki kişiyi ben şu an kestim arkadaşlar. Tek başıma iki kişiyi kestim. Gördüğünüz gibi yüz tane daha aldık. Sadece iki kişi öldürmüşüm zaten, başka alamadım. Maç boyunca iki kişi sadece alabildim. Evet, bakın on dokuza geçtik. Şu ve şu var daha arkadaşlar. Şu ikisi var daha. Üç, şunu alacağım ve şunu alacağım. Onu alacağım. Ama gene de birlikte açacağız. Bir görevlere bakalım. Bende yok çok fazla ondan. Bir görevlere bakalım. Bir maç kazan, büyük mod oyun modunda oyna demiş. Büyük oyun modunda oynarız. yüz verecekmiş. iki yüz seksen dört eder bize. iki yüz seksen dört başka ne var? Ee, düşman yirmi dört tane düşman yok et diyor. Ama onun o olmadığından başka ne olabiliyor? Evet. Ee, top oyunu yokmuş. Hepsi ya Brawl Pass'a özelmiş. yirmi dört düşmanı soygun modunda oyna diyor. O zaman yirmi dört tane düşman yok edelim soygun modunda. İlk önce e, şu büyük oyuna girelim. Oynayalım bir el. Bir el atalım orada. Güzel bir el atalım. O zaman arkadaşlar ben kastıktan sonra sizinle görüşürüz. Ve arkadaşlar yapabildiğim kadar yaptım işte. üç tane var şu an elimizde. Ve büyük kutumuzu açarak başlıyoruz. Ve açıyorum. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. elli tane paramızı alalım. Şimdi bakacağız. Eğer altı tane yazarsa karakter geliyor. Ve karakter yok arkadaşlar. Çünkü beş yazdı, gördünüz. Evet arkadaşlar, karakter gelmedi. Ama iki yüz jeton katlayıcım var. Evet arkadaşlar, devamını da sizlerle birlikte çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen abone olup zil tuşuna basmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman hepinize bye bye.